Mutfağa girmeye ve yepyeni bir lezzet keşfetmeye hazır mısınız? Bugün hepimizin çok seveceği bir tarifi, fırında etli mantarı yapacağız. Sulu, lezzetli etin yumuşacık mantarlarla buluştuğunu ve tüm bu lezzetlerin harika bir sosla birleştiğini hayal edin. Hem doyurucu hem de şık bir yemek, hafta içi akşam yemekleri veya özel günler için mükemmel. Şimdi damak zevkinizi şımartmaya hazır olun. Her harika yemek kaliteli malzemelerle başlar. İyi bir yemeğin temeli taze ve kaliteli malzemelerden geçer. Bu yüzden mutfağımızda kullanacağımız her bir malzemeyi özenle seçiyoruz. Ve fırında etli mantarımız da bir istisna değil. Bu özel tarifimizde her bir malzemenin en iyisini kullanarak lezzetli ve doyurucu bir yemek hazırlayacağız. Gelin, mutfağımızın yıldızlarını bir araya getirelim. Bu tarifte kullanacağımız malzemeler yemeğimizin lezzetini ve aromasını belirleyecek. Taze mantarlar, toprak aroması için dolgun, sert mantarlar, örneğin kültür mantarı veya kremini mantarı tercih edebilirsiniz. Mantarlar yemeğimize eşsiz bir lezzet ve doku katacak. Yumuşak et, koyun veya dana eti kullanabilirsiniz. Ancak lezzetli ve sulu olması için etin yağlı olmasına dikkat edin. Etin doğru seçimi yemeğimizin ana karakterini oluşturacak. Aromatik sebzeler, soğan ve sarımsak yemeğimize derinlik ve hoş bir koku katacak. Bu sebzeler yemeğimizin temel aromatik bileşenleri olacak. Olgun domatesler, tazelik patlaması için olgun sulu domatesler seçin. Domatesler yemeğimize canlılık ve renk katacak. Otlar ve baharatlar, maydanoz, karabiber ve bir tutam kırmızı biber, pul biberi gerçek bir aroma senfonisi yaratacak. Bu otlar ve baharatlar yemeğimizin lezzetini tamamlayacak ve ona son dokunuşu verecek. Şimdi bu harika malzemeleri bir araya getirip fırında etli mantarımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Her bir malzemenin yemeğe kattığı lezzeti ve dokuyu hissedeceksiniz. Fırında pişirme süreci, malzemelerin birbirine karışarak mükemmel bir uyum içinde pişmesini sağlayacak. Sabırla bekleyin, çünkü sonuç buna değecek. Ve işte karşınızda fırında etli mantar. Bu lezzetli ve doyurucu yemek, sevdiklerinizle paylaşmak için mükemmel bir seçenek. Afiyet olsun. Öncelikle etimize biraz sevgi gösterelim. Orta ateşte bir tavaya biraz zeytinyağı ekleyin. Yağ ısındığında doğranmış eti ekleyin ve güzel bir kahverengi kabuk oluşana kadar pişirin. Bu kızartma işlemi etin lezzetli suyunu hapsetmek ve yumuşak ve lezzetli bir sonuç elde etmek için çok önemlidir. Etin her tarafını tuz ve biberle tatlandırın. Böylece lezzetler iyice içine işlesin.
Et kendi kendine pişerken biz de aromatik dostlarımızı hazırlayalım. Soğanları ince ince doğrayın ve sarımsakları ezin. Eti pişirdiğiniz tavaya gerekirse biraz daha zeytinyağı ekleyin ve soğanları yumuşayana ve şeffaflaşana kadar soteleyin. Ezilmiş sarımsağı ekleyin ve kokusu mutfağınızı doldurması için bir dakika daha pişirin. Şimdi heyecan verici kısma geldi sıra. Hazırladığımız tüm malzemeleri bir araya getirmeye. Bu aşama yemeğimizin tüm lezzetlerinin birleştiği ve harika bir uyum sağladığı andır. Her bir malzemenin kendi karakteri var ve birlikte muhteşem bir tat oluşturacaklar. Fırınınızı yüz seksen dereceye veya üç yüz elli Fahrenheit'e ısıtın. Bu sıcaklık, yemeğimizin içindeki tüm malzemelerin eşit şekilde pişmesini ve lezzetlerin birbirine karışmasını sağlayacak. Bir fırın kabı alın ve sote ettiğiniz soğan ve sarımsağı dibine yayın. Soğan ve sarımsak, yemeğimizin temel lezzetini oluşturacak ve diğer malzemelerle mükemmel bir uyum sağlayacak. Daha sonra kızartılmış et parçalarını soğanların üzerine yerleştirin. Etin lezzeti, soğan ve sarımsakla birleşerek yemeğimize derinlik katacak. Son olarak sıra gösterinin yıldızlarında, mantarlarda. Mantarlar yemeğimize hem lezzet hem de doku katacak. Mantarları temizleyin ve dilimleyin. Ardından etin üzerine yerleştirin. Mantarların doğal umami lezzeti, yemeğimizin genel tadını zenginleştirecek ve her lokmada farklı bir tat deneyimi sunacak. Şimdi tüm bu malzemeler fırında birleşip harika bir yemek oluşturacak. Tazelik ve canlı renkler katmak için olgun domatesleri küp küp doğrayın ve mantarların üzerine yayın. Domateslerin sulu ve tatlı yapısı, mantarların topraklı lezzetiyle mükemmel bir uyum sağlar. Bu adım yemeğinize hem renk hem de lezzet katacaktır. Fırın kabına bol miktarda sıcak su dökün. Suyun sıcak olması pişirme sürecini hızlandırır ve malzemelerin daha eşit pişmesini sağlar. Sıcak su, yemeğin nemli kalmasına yardımcı olur ve lezzetlerin daha iyi karışmasını sağlar. Malzemelerin kısmen su altında kalmasını sağlayın. Bu, yemeğin alt kısmının buharda pişmesini ve üst kısmının ise fırının kuru ısısıyla kızarmasını sağlar. Böylece yemeğinizin hem yumuşak hem de çıtır olması mümkün olur. Bu, yemek pişerken lezzetli bir sos oluşmasına yardımcı olacaktır. Sos, malzemelerin doğal sularıyla birleşerek yoğun ve zengin bir tat yaratır. Bu adım, yemeğinize derinlik ve karmaşıklık katar. Kabı alüminyum folyo ile sıkıca kapatın. Folyo, yemeğin buharını hapsederek malzemelerin daha yumuşak ve sulu kalmasını sağlar. Ayrıca yemeğin üst kısmının yanmasını önler ve eşit bir pişirme sağlar. Ve önceden ısıtılmış fırına verin.
Fırının önceden ısıtılması yemeğin pişirme süresini kısaltır ve de daha iyi sonuçlar elde etmenizi sağlar. Fırının sıcaklığı, yemeğin dışının çıtır çıtır olmasını sağlarken içinin de yumuşak kalmasını sağlar. Lezzetlerin birbirine geçmesi ve mantarların yumuşaması için yaklaşık kırk beş dakika pişirin. Bu süre, malzemelerin tam olarak pişmesi ve lezzetlerin birbirine karışması için idealdir. Fırından çıkan yemeğiniz, altın renginde ve mükemmel bir şekilde pişmiş olacaktır. kırk beş dakika sonra alüminyum folyoyu dikkatlice çıkarın ve etin ve mantarların yumuşaklığını kontrol edin. Gerekirse sosun koyulaşması ve üzerinin güzel bir altın rengi alması için on beş ila yirmi dakika daha üzeri açık pişirin. Servis etmeden önce tazelik katmak için üzerine ince kıyılmış maydanoz serpin. Daha da lezzetli bir yemek için soğan ve sarımsağı sote ederken bir yemek kaşığı domates salçası eklemeyi deneyebilirsiniz. Farklı otlar ve baharatlarla denemeler yapmaktan çekinmeyin. Kekik, mercan köşk ve bir tutam kimyon da bu yemeğe çok yakışacaktır. Yemeği daha zengin hale getirmek için suyu et veya tavuk suyu ile değiştirebilirsiniz. İşte karşınızda, basit ama inanılmaz lezzetli fırında etli mantar yemeğe hazır. Bu lezzetli yemeği doyurucu ve eksiksiz bir öğün için pilav veya çıtır ekmekle servis edin. Fırında etli mantarı yemeği en çok nasıl seversiniz? Yaratıcı tariflerinizi ve yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar bölümünde paylaşın. Daha fazla lezzetli tarif için abone olmayı unutmayın. Kanalımızda, kanalımızda her hafta yeni ve heyecan verici tarifler paylaşıyoruz. Abone olarak en yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Tariflerimizi denedikten sonra deneyimlerinizi ve önerilerinizi bizimle paylaşın. Bu sayede diğer izleyiciler de sizin yorumlarınızdan faydalanabilir ve tariflerimizi daha da geliştirebiliriz. Tariflerimizi denedikten sonra fotoğraflarınızı da paylaşabilirsiniz. Bu diğer izleyicilere ilham verebilir ve mutfakta daha fazla zaman geçirmelerini teşvik edebilir. Afiyet olsun ve bir sonraki tarifte görüşmek üzere.